Çile bülbülüm çile.
Ya Dekal Prusya güçlü mü? Ni- Kurunca koalisyon dağıldı. Ordusu
Birazcık.
Ordusu biraz kaliteli diyorlar da abartı herhalde ya.
Çok değil ya. Overrated abi.
Overrated bu.
Overrated, overrated.
Ne versek?
Kale düşmüş olsaydı
Bir Kahire'ye, Kahire'ye.
Ben bir disiplin mi alsam? Yok, bir missionary gerek yok.
Disiplin yok abi ya.
E tamam, disiplin aldık. Sen dinledik ya Churchill.
Doğru yedin mi yemeğini oluşum?
Ee,
Yedin mi oğlum?
Oo. Oo.
Fransa.
Oo.
altı altı beş Elizabeth. Bizim Bir
Bu ne lan? Elizabeth Tudor alt.
Ne?
Oo.
Ares.
Efendim.
Sen ne yapacaksın şimdi?
Aynen. İçeridekini susturalım.
Ben tam kesin bir şey duyamadım hala.
Ne?
Sen şimdi ne yapacaksın?
Ha. O tarz diyorsun.
Aşıklığın ritmi bu.
İlla koalisyon yiyeceğim değil mi?
Yiyeceksin abi.
Ah.
Ne oluyor oğlum?
Hey maşallah.
Yürü.
Lan savaş mı çıktı? Yayın var, yayın.
Çok güzel. Prusya gelmedi değil mi?
Bekliyorum, bekliyorum şu an düşünüyorum.
Sayın Nuri, ara karada kalan orduyla seni döveriz gibi ya.
Oğlum ne oluyor lan? Şş, elim ayağım ya.
Osman İspanya Fransa'ya girdi abi.
Milletimizin azmiyle bu savaştan da muvaffak inşallah çıkacağız.
Şu an yüzde yedi ile başladı
Ne yapacağız şimdi? Savaş planı ne?
Ee,
Kabul edecektin, geri adım atacaklardı.
Ettim lan, ettim, ettim, ettim.
Savaşı açtılar Sayın Nauru, açtılar.
Lan savaşı kabul ettim ben.
Bu savaşı açacaklardı.
Lan kabul ettim savaşı.
Çok güzel hazırlanmalarını bekledin. Hayır, şu anki savaştan bahsetmiyorum.
Lan-
Sen Osman'a ben şeyin yanındayım deseydin bitmişti abi.
Oğlum Osman niye geri çekilsin? elli k ordum var benim sadece.
Abi.
Salak çekilecekti. Sadece sözle çekilecekti bu adam. Sen ordunu getirsene bana.
Orada blok seçiyor bak. Ya getiriyorum işte.
Niye otono otono siege atamıyorum? Auto siege niye atamıyorum?
Geliyorum, girdim. Gi- Lan nereye gidiyorsun?
Ya Charles'ten dolaşıyor.
Sen yaptın onu ya. La, dur, dur.
Girme Girdiniz mi?
Tamam ben de gireyim. Yapacak bir şey yok. Benim generalim daha iyi. General şey yapar en azından.
Çok fena reinforce'ları var ya.
Oğlum çok fazla var. Bizimkilerin
İngiliz dur ya, hemen reinforce attı.
Eksi iki yiyoruz lan.
Neyse yapacak bir şey yok.
Ya bu savaş niye böyle oldu ki?
Oğlum normalde alırdık ha. Eksi iki yiyoruz biz.
Evet.
Ciddi diyorum. Ben geri çekildim. Lan benim ana karada adam yetmiş k ordu getirmiş.
Sen
Ben bu yüzden açmayak dedim.
adamın
İhtiyaç vermiyor.
Dövelim mi lan?
iki yüz K ordusu var.
Dövelim mi lan oradaki ordularını?
Nasıl döveceğiz?
Gel.
Ben ne yapacağım? Ben gidiyorum. Ben de gidiyorum.
İngiliz kal sen.
Kalıyorum.
Dur. Kaledekileri çıkarıyorum.
Reinforce geliyor.
Kaledekileri çıkardım. Aldık lan.
Antep'in hanımları, dikileri külhanları.
Oğlum şu an ben bu adamla savaşsam bu adam beni öttürür amına koyayım bir dahaki tur.
Abi öttüremez. Bütün Osmanlı burada.
Lan şu an öttürmesin. Bir dahaki savaşta öttürür diyorum teke tek yakalım.
Öttüreme.
Hiçbir şey yapamaz.
Çakarım abi sana helalli.
Yok abi yok. Olmaz şu an yani.
Sayın Rus bak valla bak bütün Osmanlı bak perişan
Rus ne kadar istiyorsun?
Beyler şu an, şu an bak uzatıyorsunuz meseleyi, gidin anlaşın.
ederiz.
Peace atın. elli yüz sene sonra döversiniz bu adamları. Şu an dövemezsiniz ama bu adamın pitleri mitleri şu an best amına koyayım. Osmanlı'nın prime'da girdiniz amına.
Abi o tamam biz girmedik.
O bize girdi de.
Lan tamam işte gidin peace atın o zaman şimdi anlaşın adamlarla amına koyayım. Bir şey vermeyecekler. Dediklerine göre Lucca'yı serbest bırakacaklar. Bir de Venedik'i, Floransa topraklarını geri al verecekler. Git anlaş.
Bana girecek galiba.
Hazırlan İngiliz.
Prusya.
Hı.
Gidip tehdit etsin oğlum. En çok Prusya'dan korkuyor. Diyor ki Prusya'yı ellemeyin. Fazla savaşına girmeyin falan diyor.
Evet işte bu salak Osman'a dedi ki Fransa'ya savaş açarsınız ben tarafsız kalırım dedi.
Prusya'dan çok korkuyorum.
Bunu demeseydi bunlar hazırlanmayacaktı savaşa.
Oğlum benden niye korkuyorlar? <laughs> Manyaklar mı bunlar?
Ya kağıt üstünde korkuyorlar işte, bilmiyorum.
Oğlum deli amına koyayım kendi gölgesinden korkuyorum işte.
Diyor. Tamam. Orduyu soksun. Orduyu soksun. Tamam. Burada bir tane şey yakaladım. İspanyol yakala, yakala, yakaladım.
Yakalayamadın abi. İngiliz.
Yakaladım. Aha bir tane otuz K yakaladım. Buradan aha main army geliyor. Geldi ama döverim herhalde. İngiliz atsana abi. Abi diğerini de gönder.
Atıyorum.
Diğerini de gönder. Az reinforce atıyor zaten. Aa geliyorlar. Bu savaş bu evet. Bana da geliyor. Bana da yetiyor. Çekil ya. Nereye çekiliyor? Uy.
Beyler Dead War'a çevirmemize gerek var mı? Bir şey istemiyoruz. Para alacağız. İstiyorsanız Dead War'a çevirebiliriz. Ama bence şu an para alıp çıkabiliriz.
Tamam at anlaşma.
Ulan bir şey almayacaksanız siz niye savaşıyorsunuz?
Ya benim de en sorguladığım şey bu.
Osman dedi ki sana girecekler cart curt mart curt ordu bas şey yap dedi. Sonra bir anda savaş açtırdı ya.
Ha, Osman'ın maymunluğu. Oğlum siz savaş açmasaydınız ben savaşa gelmiyordum.
Oğlum sen savaşa gelmesen ne fark edecekti ki?
Kardeşim.
Hayır,
Hayır bak Sayın Nauru. Orada bu Fransa bize şey dedi. Sen geliyorsan gel gene savaş açacağım. O zaman dedik biz açalım bu gelmeden önce.
Sen ne istiyordun Fransa?
Ya İtalya'yı
İtalya'daki adayı.
Oğlum sen bunu niye normal savaşta açmadın ki?
Malta için bu kadar
Malta'yı vermem dedim. Homur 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 oldun. Sesli, sessizce mağarana çekildin.
Ne vardı da bu kadar adam öldü? Adam Pisas'tan verirdim diyor İslam toprağı.
Para. Ben İngiliz'in gelmesini beklemiyordum lan.
Abi yani normalde ben gelmezdim de şimdi baktım Rusya da geldi. Yani
Ares.
Ay
Belki bir şansımız olur muhabbeti mi döndü yoksa?
Ares.
Ama yani Skyberk'e tek bir konuda hak verdim.
Olmuş Ares.
O da helal olsun.
Ne lan?
Şeyde ya bu çok acımasız bir teklif yaptıydı zamanında İberya konusunda. Ya dedim olur mu öyle saçma şey.
Ne? Ne lan? Söyle bakayım.
Kolin, komple şey vuralım kafalarına dedi.
Oğlum biz
Lan zaten bizim seninle derdimiz yok ki. Ares.
Benim de size derdim yoktu abi savaş açana kadar.
Oğlum gelip- Oğlum
Bir de para isteyene kadar.
Mal herif sen açacaktın.
Abi development başı elli dukat istediniz. Malta'yı da vermiyoruz dediniz.
Ee, ağlamayacaksın o zaman.
Oğlum ama bak zaten burasını satılıyor. Normalde de satılıyor. Ayrıca Aragon şey Mediterranean adalarını vermese orası da satılacaktı ki. Şey top Sicilya adaları, Sardinya adaları. Oraları sen aldığın için orayı zaten satamadık. Ben sana İtalya'da kalacağım gibi bir şey demiyorum ki. Al gene aldım parasını, ne fark etti?
Oğlum iletişimsizlik yüzünden savaş açmış.
Allah Allah.
Herkes birbirine kızıyor.
Hayır iletişim var, iletişim var, öyle bir şey yok.
Niye demedi? Niye demedi? Niye demedi?
İstedik development başı para istedi.
Tamam development'ında elli dukat istedim.
Malta'yı da vermeyeceğim dedi.
Tam Malta üstünde gelip bir şey demedim ki.
Ben de dedim ki ben bu kadar parayı vermem. Ben de İspanya'ya savaş açarım dedim. Osman da el attı. Birlikte savaş ilan ettiler. Bu olay.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Bu zamanda kimse sultan